Bugün sana Osmanlı tarihinin en dikkat çekici, en güçlü ve en karizmatik padişahlarından birini anlatacağım. Yavuz Sultan Selim. Sadece 8 yıl tahtta kaldı ama o 8 yılda öyle şeyler yaptı ki Osmanlı'nın yönünü, kaderini, hatta kimliğini değiştirdi. Kimi ona sert ve acımasız dedi, kimi ise devletin kurtarıcısı olarak andı. Ama bir gerçek var. O hem savaş meydanında hem de siyaset sahnesinde iz bırakmış bir liderdi. Giriş yapmadan önce daha fazla ilham verici hayatlar için kanala abone olmayı unutma. Selim, 1470 yılında Amasya'da doğdu. Babası 2. Bayezid, annesi Gülbahar Hatun'du. Daha küçük yaşta devlet işlerini merak ederdi. Askeri eğitim aldı, Arapça ve Farsça öğrendi. Zeki, inatçı, kararlı bir çocuktu. Çocukluğundan beri hedefi belliydi. Güçlü bir Osmanlı, birliğini koruyan büyük bir İslam dünyası. Ama aynı zamanda sert bir mizaca sahipti. Bazı tarihçiler onun küçüklüğünden itibaren lider doğduğunu söylerdi. Halk arasında çok sevilirdi. Mert, dürüst ama aynı zamanda dik başlıydı. Yavuz'un Osmanlı tahtına çıkışı kolay olmadı. İkinci Bayezid'in oğulları arasında bir taht kavgası başladı. Selim, babasının yerine geçmek için önce Şehzade Ahmet'le mücadele etti. Bu dönemde Anadolu'da isyanlar artmış, devletin gücü sarsılmıştı. Bunların farkında olan Selim, sadece bir padişah olmak istemiyordu. O, Osmanlı'yı yeniden güçlü, birlik içinde bir imparatorluk halinde daha güçlü olacağını biliyordu. Ve sonunda 1512 yılında tahta çıktı. Tahta çıkar çıkmaz ilk yaptığı şey, devleti yeniden düzenlemek oldu. Merkezi otoriteyi sağladı, disiplini kurdu ve devleti bir askeri makineye dönüştürdü. Yavuz'un en büyük hedeflerinden biri, doğuda güç kazanan Safevi Devleti'ydi. Şah İsmail'in liderliğinde İran'da boy gösteren bu güç, Osmanlı için büyük bir tehdit haline gelmişti. 1514 yılında Çaldıran Savaşı patlak verdi. Bu savaş sadece iki devletin mücadelesi değil, mezhep farkının da etkili olduğu bir dönüm noktasıydı. Yavuz hızlı bir şekilde orduyu hazırladı ve Çaldıran'da Şah İsmail'i büyük bir yenilgiye uğrattı. Bu zaferle Osmanlı, Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirdi. Ve belki de o gün Osmanlı'nın dünyaya hükmeden imparatorluk kimliği yeniden doğdu. Ama Yavuz'un hedefi sadece İran değildi. Gözü daha da yüksekteydi. O, Mekke ve Medine'nin koruyucusu olmak istiyordu. 1516'da Suriye üzerine ilerledi, Mercidabık Savaşı'nı kazandı. Ardından Mısır'a yöneldi ve Ridaniye Savaşı'yla Memlükleri tamamen yıktı.
Artık halifelik Osmanlı'ya geçmişti. Yani Yavuz sadece bir imparatorluk değil, İslam dünyasının lideri de olmuştu. Bu seferlerle Osmanlı'nın sınırları 3 kıtaya yayıldı. Ama Yavuz bu zaferlerin bile gururuyla yetinmedi. O sürekli ilerlemeyi, geliştirmeyi düşündü. Yavuz Sultan Selim, Yavuz lakabının ta kendisiydi. Sertti, adildi ama aynı zamanda çok ileri görüşlüydü. Düşmanına acımasız, halkına karşı adaletliydi. Savaş meydanında askerleriyle aynı sofraya oturur, aynı suyu içerdi. Onun liderlik anlayışı korkudan çok saygıya dayanırdı. Ama aynı zamanda yalnız bir insandı. Kendisini devlete adamıştı. Halkını seviyordu ama sevgisini gösteremedi. Kendisine karşı geleni affetmezdi. Çünkü onun gözünde devlete ihanet en büyük günahtı. Yavuz Sultan Selim sadece bir savaşçı değildi. Bilme, sanata, şiire değer veren bir hükümdardı. Farsça şiirler yazardı, Selimi mahlasıyla. Kütüphaneler kurdurdu, ilmi destekledi. İran'dan, Suriye'den birçok alimi İstanbul'a getirdi. Onun döneminde Osmanlı hem kültürel hem de askeri olarak altın çağın kapılarını araladı. Yavuz Sultan Selim'in ömrü uzun olmadı. Tahta çıkışından sadece 8 yıl sonra 1520'de vefat etti. Henüz 50 yaşındaydı. Arkasında devasa bir imparatorluk, güçlü bir ordu ve önemli bir kimlik bıraktı. Oğlu Kanuni Sultan Süleyman onun mirasını devralarak Osmanlı'yı zirveye taşıdı. Yavuz'un mezarı bugün İstanbul'da Sultan Selim Camii'nin avlusundadır. Onu anlatan en doğru cümle belki de şudur: Yavuz yaşarken korku saldı, öldükten sonra bile saygıyla anıldı. Yavuz Sultan Selim tarihin nadir gördüğü liderlerden biriydi. Kısa bir ömre sığan büyük bir vizyon, büyük bir cesaret ve büyük bir miras. Belki de asıl Yavuzluğu korkusuzca inandığı yoldan yürümekteydi. Ve işte bu yüzden yüzyıllar geçse de adı unutulmuyor.